Merhaba sevgili arkadaşlar. Ee, evde oturmaktan kıyafetlerin içine sığamadığımız korona günlerinde öğrenme psikolojisi dersinin sekiz mi dokuzuncu bölümüyle birlikteyiz. En son ee, geçen hafta edimsel koşullanmanın bazı kavramlarını anlatıyordum. Orada bir iki bin on dokuz sorusu çözecektim. Yarım kaldı, artı videoyu atarken fark ettik. Ee, ben videoyu keserken sondaki vedalaşma kısmını kesmişim. Ee, arkadaşlar e, vedalaşmış sayın siz orada. Şimdi buradan devam edelim. Şimdi iki bin on dokuzda edimsel koşullanma ile ilgili üç tane soru geldi. Bir tanesini okuduk arkadaşlar, çözdük. Bir diğeri de şu. Bu güzel bir soru, aklımızda bulunsun ama güzel e, bir hiç de zorlayacak bir soru değil. Hani güzelliği bir yana. Bir baba oyun oynamayı seven oğluna aşağıdakilerden hangisini söylediğinde Premack ilkesini temel almış olur diye bir sorumuz var. Premack ilkesi. Premack ilkesinde neydi arkadaşlar durum? Etkinlik pekiştirmesiydi. Yani ödülü etkinlik olarak verirseniz, böyle bir vaatle bir koşullu anlaşma yaparsanız Premack ilkesi, yani büyük anne kuralı kullanmış oluyorsunuz. Oyun bittikten sonra hemen ödevlerini yapmalısın değil. Hani önce onun hoşlandığı, sonra senin istediğin, bu Premack olmaz. Bu koşullu anlaşma olur ama çok da işe yaramaz. Ödevini bitirsen bile bugün dışarıya oynamaya çıkamazsın. Bu ceza uygulamasıdır. Oyunun bitince odanı toplama başlamasının A ile aynı sonuca götürmez. Ödevini yapmayı bitirdiğinde dışarıya oynamaya çıkabilirsin. İşte aradığımız şey bu. Zaten verdiğim örnekte arkadaşlar bu ifadeyi öğrenme dersine benden almış. Öğrenme dersine girdiğim arkadaşlar benden zaten bin kere duymuştur. Dolayısıyla çok basit bir vurguyla iki bin on dokuzda soru karşımıza çıktı. Dilediğin zaman oyun oynamak için dışarıya çıkabilirsin. Odanı geldiğinde toplarsın diye de gevşek anne baba tutumunu görüyoruz burada. Evet, iki bin on dokuzda arkadaşlar şöyle bir geçtik. Ben konuya geri döneyim. Hemen şuradan. Şimdi dün nerede kalmıştık? Pekiştirme tarifelerine kalmıştık arkadaşlar. Bugün pekiştirme tarifelerini anlatıyorum size. Pekiştirme tarifelerini iki ana noktada göreceğiz. Öncelikle bir pekiştirme tarifesi ne demektir? Hani davranışın karşılığında ödül verdiğinde birinci tip, ikinci tip ceza, bak ceza yok pekiştirmenin içerisinde, tamam mı? Bunu bir kenara koyuyorsunuz. Ödül verdiğinizde, yani olumlu ya da olumsuz pekiştirme yaptığınızda arkadaşlar davranış tekrarlanıyordu. Bu davranışın tekrarlama sürecini siz nasıl organize ederseniz davranış daha güçlü hale gelir. İşte bununla ilgili kafa yorduğunuzda karşınıza çeşitli modeller gelir. Pekiştirme modelleri. İşte bunlara pekiştirme tarifesi diyoruz. Pekiştirme tarifesinin iki ana formu vardır arkadaşlar. Birinci formuna sürekli pekiştirme, ikincisi de kısmi ya da diğer adı süreksiz pekiştirme deniyor. Sürekli pekiştirme ne demek? Bak not al, çok basit bir şey. Her doğru davranışa ödül vermek sürekli pekiştirmektir. Her doğru eylemin arkasından ödül gelirse o zaman sürekli pekiştirme yaparsınız. Peki ne zaman kullanırız sürekli pekiştirme? Davranışı kazandırmaya başladığınızda sürekli pekiştirme yaparsanız. Yani yaparsınız. Yani davranış yeni kazanılıyorsa İlk kez ortaya çıkartmaya çalıştığınız bir davranış söz konusuysa o zaman her doğru davranış pekiştirilir. Mesela yazı yazmayı öğreniyor çocuk, çizgi çektiriyorsunuz. Her çizdiği, her çektiği düzgün çizgi, istendik her davranış için aferin, çok güzel, bravo derseniz yaptığınız şey sürekli pekiştirme olur. Peki sıkıntı nedir hocam? Sürekli pekiştirmede her tarifenin bir sıkıntısı var. Bunun sıkıntısı ne? Yeni kazandırırken fonksiyonel ama sıkıntı şu. Sürekli pekiştirmede her doğru davranışı pekiştir, pekiştir, pekiştir. Karşımıza bir şey çıkıyor. Uyarını sürekli verdiğinizde ne oluyordu? Alışma meydana geliyordu. Sürekli pekiştirmeyi sürekli yaparsanız davranışın sayısı azalmaya başlar. Çünkü birey ya da canlı pekiştirici alışır arkadaşlar. Bu alışkanlıkta alışma da davranışın azalmasına neden olur. O yüzden sürekli pekiştirmeden sonra nereye? Süreksiz yani kısmi pekiştirmelere geçmeniz gerekiyor. Peki bunlar neler? Bakınız burada iki ana yapımız var arkadaşlar. Birinci grup aralıklı, ikinci grup oranlı pekiştirmedir. Tamam mı? Şimdi notunu alıyorsun bak sevgili öğretmen. Aralıklı pekiştirmede zaman odaklıdır, tamam mı pekiştirme? Yani pekiştirmenin zamanıyla alakalı bir süreçten bahsedeceğiz burada. Peki pekiştirmenin zamanından bahsediyorsanız o zaman pekiştirici alma konusunda canlının bir kontrolü yok. Yani ben pekiştirici veren öğretmen olarak zamanı dışarıdan koordine ediyorum. O zaman burada canlı biraz daha pasif gibi durumun içerisinde. Diğerinde ise oranlı pekiştirme tarifelerinde ise davranışın sayısı önemli. Peki pekiştirmenin zamanı, davranışın sayısı. Davranışın sayısı o zaman benim kaçıncı davranışım ödül gelecek. O halde benim davranışlarım sayılıyor. Bu durumda benim eylemlerim daha güçlü bir pekiştirmeyle ilişkilendirebiliriz bu durumu sevgili hocam. Peki şimdi bak dört türü var kısmi pekiştirmelerin, basit pekiştirme süreçlerinin. Zamana odaklı olanlar sabit aralıklı ve değişken aralıklı pekiştirme. Sabit aralıklı pekiştirme ne demek? Adından çıkartıyorsunuz. Ritmik olarak belli periyotlarla pekiştirme yaparsanız sabit aralıklı olur. Yani pekiştirmenin zamanı önceden belli ise, hocam pekiştirme zamanı tekrar söylüyorum, önceden belli ise sabit aralıklı pekiştirme karşımıza çıkar. Ne demek istiyorum? Bak şimdi her pazartesi ödev kontrolü yaparsan, her pazartesi, çarşamba, cuma ödev kontrolü yaparsan, her ayın on beşinde maaş verirsen, önümüzdeki sene başına gelecek şeyi söylüyorum. Her ayın birinde ek ders ücreti verirsen ya da işte ne bileyim ben belediyede zabıta ekipleri bu sokaktaki esnafı her ayın yirmisinde denetlerse o zaman sabit aralıklı pekiştirme yapmış olur. Ya ödev kontrolü, işte e, ne bileyim ben denetleme, bunlar nasıl pekiştirmedir? Hatırlayalım arkadaşlar, bunlar olumsuz pekiştirmedir. Birey doğru davranışı sergilerse ne oluyor? Bu acıdan kurtuluyor. Yani cezadan kurtaran davranış, hatırladın mı? Bunlar nedir? Sabit aralıklı pekiştirmedir hocam. Peki güzel bir şey, ritmik olarak pekiştiriyorsunuz. Sıkıntı nerede? Sıkıntı şurada. Siz her pazartesi ödev kontrolü yaparsanız o ödevleri çocuklar pazar günü yaparlar. Ya da pazartesi cuma yaparsanız Bir pazar, bir perşembe günü yaparlar ödevleri. Diğer günlerde ders çalıştıramazsınız öğrenciye. Ya da her ayın yirmisinde esnafı denetlerseniz ayın on dokuzunda istendik davranışlar sergiler. Mesela dükkanı temiz tutar ya da uygun fiyatlı ürün satar. O zaman çok güçlü bir pekiştirme tarifesi değil. Sürekli pekiştirmeden biraz daha iyi ama e, bu anlamda diğerleriyle kıyasladığınızda daha az güçlü bir tarife karşımıza çıkar. Değişken aralıklı pekiştirme ne demektir? Pekiştirme zamanının ne zaman olacağının belli olmadığı tarifedir. Tamam mı? Yani İşte ayın yirmisinde de denetleyebilir, on sekizinde de gelebilir, üçünde de gelebilir, birinde de gelebilir. Her an bir pekiştirme olacaksa, bir kontrol olacaksa, bir denetleme olacaksa o zaman arkadaşlar değişken aralıklı pekiştirme gelir. Bu pekiştirme tarifesi çok güçlüdür. Pekiştiricinin ne zaman geleceği, kontrolün ne zaman yapılacağı belli olmayınca canlı davranışı sürekli kılar arkadaşlar. Mesela ödev kontrolünü düzensiz yaparsanız, ödev veriyorsunuz ve öğrencilerin düzenli çalışma alışkanlığı kazanmasını istiyorsunuz. Sürekli derse hazır olmalarını istiyorsunuz. O zaman işte e, ödev verdiniz, hemen ertesi gün kontrol ettiniz. Sonra üç gün sonra kontrol ettiniz. Sonra arada kontrol ettiniz. Sonra bir hafta kontrol etmediniz. Sonra sürekli iki hafta boyunca her gün kontrol ettiniz. Öğrenci her an kontrol olabileceğini düşünüp sürekli ne yapar? Ders çalışır. Bu durumda aynı şey mesela kısa sınavlarla da yapabilirsiniz. Yani notlayacaksanız öğrencilerin süreci nasıl değerlendirdiklerini e, böyle ölçecekseniz, ne kadar hazırlıklı olduğunu dersi ölçecekseniz, mesela kontrolsüz daha önceden tanımlamadığınız zamanlarda sınav yaparsanız, küçük sınavlar yaparsanız ne olur? Değişken aralıklı pekiştirme kullanmış olursunuz ve öğrencileriniz derse sürekli hazır hale gelirler. Peki sabit oranlı, değişken oranlı. Burada bizim anahtar noktamız neydi? Davranış sayısı, tamam mı? Kaç davranış? Şimdi sabit oranlı pekiştirme ne demektir hocam? Kaçıncı davranışa ödül geleceği bellidir. Mesela beşinci soru cevap yapıyorum. Her cevaba bir artı verdim. Beşinci cevap artı beşinci artıyı aldığında şeker vereceğim. Onuncu artıyı aldığında bir kalem hediye edeceğim. Yirminci artıyı aldığında bir kitap hediye edeceğim dersem, yani önceden deklare edip kaçıncı davranışın ödüllendirileceğini belirtirsem o zaman ne olur? Sabit oranlı pekiştirme karşımıza çıkar hocam. Peki değişken oranlı pekiştirme ne demektir? Tıpkı değişken aralıklı pekiştirmedeki gibi kaçıncı davranışa, bak zaman vurgusu yok, tamam mı? Sayı vurgusu, buna odaklan. Kaçıncı davranışa ödül geleceği belli değilse o zaman değişken oranlı pekiştirme tarifesi karşımıza çıkar. Ne demektir bu? Şimdi bir üçüncü doğru cevaba artı veriyorum, bir beşinci doğru cevaba artı veriyorum, bir sekizinciye veriyorum, bir ilkinde veriyorum. Bu durumda değişken oranlı pekiştirme karşımıza çıkar. Eğitim kurumlarında sevgili arkadaşlar değişken oranlı pekiştirmeler çok önerilmez. Çünkü şans faktörü işin içine girince öğrenci böyle adalet duygusundan biraz uzaklaşmaya başlar. Bu yüzden çok önerilmez. Değişken oranlı pekiştirmeler ama çok güçlü tarifelerdir.
Çünkü değişken oranda kaçıncı davranışa ödül geleceği belli olmadığı için birey sürekli olarak eylem yapmaya devam eder. Bak işin içerisinde şans varsa, tamam mı? Şans, talih, çekiliş, piyango, ödül vurgularından bahsediyorsanız nereye gideceksiniz? Değişken oranlıya. Mesela Milli Piyango'dan bir bilet alıyorsun. O bilete ödül çıkma olasılığı var mı? Var. Ya da sayısal loto oynuyorsun. Sayısal lotoda oynadığınız her kupona on üç milyon sekiz yüz binde bir olasılıkla arkadaşlar altı tutturmanız söz konusudur. Bir olasılık vardır ama hangi kuponunuza geleceği belli değildir. Dolayısıyla sürekli oynamaya devam eder insanlar. Kumar mesela bu nedenle tutkuyla bağlılık yaratır arkadaşlar. Şimdi bir de şunlar üzerinde biraz oynayarak değişik tarifeler yaratabiliyor muyuz? Yaratabiliyoruz. Mesela şimdi sabit oranlı pekiştirme kullanıyorum ben. Dedim ki her on davranışa bir artı vereceğim. Her on davranışa bir şeker alacağım, çikolata vereceğim vesaire. Neyse ödülüm. on davranışı çatır çatır yapıyor birey. Çok kısa sürede ödüle kavuşuyor. Bir süre sonra ödülün kıymeti azalacak. Tıpkı, tıpkı sürekli pekiştirmedeki gibi bir ödül süreci oluşacak, alışma süreci oluşacak. Ne yapıyorum? Diyorum ki yine önceden belirterek artık on beş davranışa bir ödül vereceğim. Sonra yirmi davranışa bir ödül vereceğim. Sonra yirmi beş davranışa bir ödül. Yani istendik davranışın sayısını arkadaşlar periyodik olarak arttırırsam sabit oranlıdan başka bir tarifeye geçmiş olurum. Buna ne denir? Artan oranlı pekiştirme denir arkadaşlar. Tamam mı? İstenmeyen davranışı azaltmak için tersi yönünde yapabilirsin. Mesela azalan oranlı davranış pekiştirmesi kullanabilirsiniz. Orada da davranış azaldıkça ödül verirsiniz. Mesela istenmeyen davranış nedir? Mesela sigara içiyordur birey. yirmi sigara içiyordur. on beş içersen bir ödül, işte on içersen bir ödül gibi hocam aşağı doğru çekebilirsiniz. Peki hem zamanı hem de miktarı şart koşabileceğiniz pekiştirme tarifelerimiz var mı? Evet. İkisini birden kullanabileceğimiz tarifeler var. Bunlara da katışık tarife deniyor arkadaşlar. Hem zaman şartım var hem de miktar şartım var. En güzeli emeklilik sistemleridir. Mesela bireysel emeklilik sistemine giriyorsunuz. on yıl boyunca prim ödemeniz gerekiyor oluyor. Yani aylık öderseniz yüz yirmi kez prim ödemiş olmanız lazım. Davranışı diyor ki yüz yirmi kez yap diyor. O zaman sabit oran karşımıza çıkıyor. Peki zaman şartı var mı? Var. Evet, en az elli beş yaşında olmalısın diyor. Bir de elli beş yaşına kadar bekle diyor. Bak hem zaman hem de miktar şartı varsa katışık oranlı tarife karşımıza çıkar. Peki şimdi hemen şöyle bir şey yapacağım. Geri geleceğim P D F'te. Bir önceki derste şunu sonra okuyayım demiştim hatırlarsanız.
Bakınız iki bin on dokuz sorusudur. Aşağıda bir şirketin farklı bölümlerinde görev yapan üç müdürün personelin işe vaktinde gelmelerini sağlamak amacıyla yaptıkları uygulamalar verilmiştir. üç farklı uygulama. Buna göre müdürlerin aynı amaç doğrultusunda yaptıkları bu uygulamaların en çok etkili olandan en az etkili olana doğru sıralaması hangisinde doğru verilmiştir diye arkadaşlar sorulmuş. Şimdi bir dakika, bütün hepsini ekrana aldıracak şekilde bakalım. Şimdi en etkiliden en etkisize doğru sıralayacağız. Diyor ki Elif Hanım ay boyunca haftanın bazı günleri personelin işe vaktinde gelip gelmediğini kontrol etmekte. Vaktinde gel, gelenlerin günlük yol masrafını ay sonunda ödemektedir. Bazı günlerde yapıyor. O zaman Elif Hanım'a bağlı bir pekiştirme var ve değişken zamanlı bir pekiştirme var. Hangi gün pekiştireceğini bilmiyoruz. Hangi gün kontrol yapacağını bilmiyoruz. Bu değişken zaman aralıklıdır. Güçlü bir tarifedir ama bakalım diğerlerine. Hakan Bey ay sonunda haftanın birinci, üçüncü ve beşinci günü personelin işe vaktinde gelip gelmediğini kontrol etmekte. Vaktinde gelenlerin günlük yol masrafını ay sonunda ödemektedir diyor. Ay boyunca, ay boyunca yanlış okumuşum. Birinci, üçüncü, beşinci gün. Birinci, üçüncü, beşinci günde okur şey yaparsanız, kontrol ederseniz bireyler birinci, üçüncü ve beşinci günde zamanında gelirler. Dolayısıyla sabit oran, sabit aralıklı bir pekiştirme yaparsınız. Bu çok güçlü değildir, hatırlayın arkadaşlar. Davranışlar ancak bugünlerde ortaya çıkar. Aylin Hanım ay boyunca işe en fazla sayıda vaktinde gelen personelin aylık yol masrafını ay sonunda ödemektedir diyor. Bakınız burada ne var? En fazla sayıda vaktinde gelen. O zaman kaçıncı davranışa ödül gelecek? En fazla yapmam lazım. Ne kadar çok yaparsam o kadar çok ödül alırım, değil mi? Kaçıncısında en fazla olacağım bilmiyorum. O zaman daha çok yapayım. O halde burada ne var? Bak, değişken oranlı bir pekiştirme var. Hani üç kere geldim, başkası beş kere gelmiş, öbürü dokuz kere gelmiş. O zaman benim on kere gelmem gerekiyor ama kaçıncıda olduğunu bilmiyorum. O zaman ben eyleme sürekli devam edeyim. Her gün vaktinde geleyim. O halde en güçlüsü bu olur hocam. Üçüncüsü en güçlü olacaktır. İkincisi en güçlüsü olacaktır. Bu durumda üç, bir, iki şeklinde bir sıralama arayacağım. üçte başlayan D seçeneği var. İlk üçünü eledim zaten. üç, bir, iki. Evet, aradığım seçenek. Burada da üç, iki, bir var. Cevabı D seçeneği olacak. iki bin on dokuz sorusudur sevgili arkadaşlar. Pekiştirme tarifesinde iki bin on dokuzda da soru aldık. Böylece edimsel koşullanmadaki iki bin on dokuzda çıkmış arkadaşlar üç soruyu da çözdük. Ben geçmişte çıkmış pekiştirme tarifi tarifeleri sorusuyla yoluma devam edeyim.
Şimdi diyor ki Nermin Hanım, iki bin on yedi sorusu görüyorsunuz. Köpeğine her sabah kapıya bırakılan gazeteyi alıp eve getirmesini öğretmek istemektedir. Bu davranışı köpeğine öğretmek için onu çok sevdiği kemik şeklindeki küçük krakerler, krakerlerle ödüllendirmeye karar vermiştir. İlk birkaç hafta köpeğinin gazeteyi kapıdan alıp eve her getirdiğinde bu krakerden köpeğine vererek onu ödüllendirmiştir. Köpeği de bu davranışı kazanmış görünmektedir. Ancak sonraki günlerde eve kraker almayı unuttuğu için köpeği gazeteyi kapıdan alıp eve getirmese de ona kraker getirse de pardon ona kraker verememiştir. Sonuç olarak Nermin Hanım köpeğinin kazandığı bu davranışın devamlılığını sağlayamamıştır. Niye? Pekiştirici vermezseniz davranış ortadan kalkacaktır arkadaşlar, değil mi? Basit. Nermin Hanım bu uygulamasında koşullanma ile ilgili aşağıdakilerden hangisini göz ardı etmiştir diye sorulmuş hocam. Bakınız. Bir, pek, bir tepkinin sürekli pekiştirilmesi aralıklı pekiştirmesine oranla o tepkinin daha hızlı kazanmasını sağlar diyor. Bununla alakası yok. Başlangıçta sürekli pekiştirmiş, devamını getirmemiş. Koşulsuz uyarıcı ortamda yokken koşullu uyarıcı tekrar tekrar verilirse koşullu, ama burada bir koşullanma, tepkisel koşullanma yok. O yüzden B seçeneği mevzuyla alakalı değil. Birincil ve ikincil pekiştireçlerden hangisinin etkili olacağı koşullara göre değişir hocam. İkincil pekiştireç yok zaten, sadece kraker yani birincil pekiştireç var. Davranışın kazanmasında pekiştirme tarifesi kadar pekiştiricinin türü de önemlidir. Sadece kraker var, krakeri de seviyor zaten. Dolayısıyla bununla da alakası yok. İstenilen davranış değişikliği sağlandıktan sonra sönmemesi için aralıklı pekiştirmenin sürdürülmesi gerekir. Aradığımız cevaptır sevgili arkadaşlar. Bu arada kumandamı uzakta unuttuğum için şuradan değiştireceğim bilgisayardan. Salih öğretmen eski bir öğrencisinden mesaj alır. Mesajda sevgili öğretmenim, bizleri, ne, bizleri her karne aldığımız gün sınıfça pastaneye götürüp bize pasta yedirdiğiniz günleri unutmadık. Bize verdiğiniz değer karşısında bizler de çok çalıştık ve sizin istediğiniz gibi ülkesine yararlı birer yurttaş olduk. Ellerinizden öpüyorum. Sizi daima seven ve unutmayacak öğrenciniz Havva yazmaktadır. Salih öğretmenin yaptığı uygulamada aşağıdaki pekiştirme tarifelerinden e, uygulama aşağıdaki pekiştirme tarifelerinden hangisi açıklanır diyor. Her karne aldığımızda, karne aldığımız zaman sabit arkadaşlar. Dolayısıyla belirli bir zamanda yapılıyor bu pekiştirme. Birleştirilmiş, sabit aralıklı, sabit oranlı, değişken oranlı, değişken aralıklı nedir? Sabit aralıklı pekiştirme yapılmış sevgili arkadaşlar. İnşallah siz de böyle her karne aldığında öğrencilerinize ödül verecek şekilde Milli Eğitimde çalışmaya başlarsınız. Bizde de mesela sabit aralıklı pekiştirmemiz nedir mesela? Her atama sürecinde sınavlar açıklandıktan sonra baklavayla bizi pekiştiriyorsunuz arkadaşlar. Çalışma azmimizi arttırıyor. Göbeğimizi büyütüyor, çeperimizi genişletiyor ama mutluyuz yani. Sıkıntı yok. Pekiştirmeye devam edin siz. Biz yeriz onları keyifle.
Dersi soru cevap yöntemiyle işleyen bir öğretmen sorulara doğru cevap veren öğrencilerine bazen beş soruda bazen de üç soruda bir puan vermektedir. Öğretmenin kullandığı pekiştirme tarifesi hangisidir diye. Bazen beş bazen üç, kaçıncı soruda ödül geleceği belli değil. Nedir? Hop, nerede o? Değişken oranlı işte burada arkadaşlar. Basit. Gürültü yapmadan ders dinlemeyi öğrenmelerini sağlamak amacıyla öğrencilere sessiz biçimde oturdukları her on dakika sonunda, on dakikada bir, zaman belli mi? E belli. O zaman ne arayacağız? Sabit zamanla, bak orada C seçeneğinde duruyor. Seviye belirleme sınavına hazırlanan oğlunun ne kadar çok örnek test çözerse o kadar başarılı olacağını düşünen bir baba. Başlangıçta ona çözdüğü her on test için bir bilgisayar oyunu alarak test çözme davranışı pekiştirir. Her ona bir. Ne bu şu anda? ona bir. E, sabit oranlı tarife. Baba daha sonra çocuğunun aynı pekiştireci elde edebilmesi için çözmesi gereken ters test sayısını her pekiştirme sonrasında sabit bir miktar. Sabit oranlıyı sabit bir miktar arttırırsanız ne yakalarsınız? Artan oranlıyı yakalarsınız. Güzel. Peki sevgili arkadaşlar, davranışçı kuramları burada bitirmiş oluyoruz. Ee, davranışçı kuramlardan sonra arkadaşlar bilişsel ağırlıklı davranışçı kuramları anlatmaya başlayacağım. Bunlardan ilki işaret gestalt kuramı, sınırlı da olsa soru getiren, hep aynı konudan soru getiren bir isimle yolumuza devam edeceğiz. Davranışları bitirdik ya, bu dersin üçte ikisi bitmiş sayılır arkadaşlar. Tebrik ediyorum, şu ana kadar güzel dinlediniz. Bir sonraki derste arkadaşlar görüşmek üzere. Bir önceki videoda veda edememiştim. Şimdi ikinci kez veda ediyorum arkadaşlar. Hoşça kalın. Sonraki derste işaret gestalt kuramıyla yolumuza devam edeceğiz. Kendinize iyi bakın. Sağlıklı günler diliyorum.